Sevdiğin bir programı izliyorsan şimdi tam zamanı.
Dizelde kim lider?
Kim olacak? Petrol ofisi.
Temiz dizeli kim çıkardı?
Petrol ofisi dedik ya.
Peki nedir bu temiz dizel?
Ne bileyim ya.
Gerçek köstebek
Tamam tamam. Köstebek benim.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler. Sayın hocam ne alalım? Siz daha iyi bilirsiniz.
Şu temiz dizelden koysun bakalım.
Ha, Euro Dizel on.
Çocuklar bu ne? Bu mendil. Mendildeki leke ne lekesi ha? Ne lekesi? Egzoz lekesi. Peki neden olur bu leke? Dizel yakıttaki kükürtten. Tamam tamam. Peki bu elimdeki ne? Temiz mendil. Şimdi görelim bakalım petrol ofisinin temiz dizelini. Gördünüz mü mendildeki kükürt lekesini? Nasıl hayır ya?
Sen öğretmen değilsin.
Öf! Köstebek hayatı da amma zor ya!
Dünyadaki kükürdü en düşük dizel. B-Max Euro Dizel on. Temiz dizel. Çocuklarımızın geleceği için Avrupa ile aynı anda sadece liderde. Petrol Ofisi'nde.
Bayram için, yılbaşı için ister aylık yüzde sıfır nokta doksan yedi faizle, ister peşin komisyonla faizsiz geleneksel bayram krediniz İş Bankası'nda.
Lava. Aşkın enerjisi. Lava satış noktaları lava pırlanta nokta com'da.
Şapka yirmi Y T L Mastercard'la. Oyuncak beş Y T L Mastercard'la. Top on Y T L Mastercard'la. Gülümsemenin gücünü keşfetmek paha biçilemez. Paranın satın alamayacağı şeyler vardır. Geri kalan her şey için Mastercard.
Hayatta ya başkalarını takip edersin ya da kendi yolunu çizersin. S U V sınıfının yaratıcısından Chevrolet Captiva dört çarpı dört. Üstelik Captiva şimdi zirve tutkunlarına özel Aralık ayı fiyatıyla Chevrolet bayilerinde. Chevrolet, artısı büyük.
Alışverişi hafifleten kredi kartı. Asya Kart.
Posta gazetesinden Türkiye'yi sarsacak bir yazı dizisi. Erkek olan kadınlar. Yasemin Bozkurt araştırdı ve yazdı.
yirmili yaşlarda anneliği tattılar. Sonra çocuklarından, kocalarından kopup ameliyat masasına yattılar. Erkek olup ikinci kez nikah masasına oturdular. Şimdi sıkı durun. İçlerinden bazıları baba bile oldu.
Erkek olan kadınların müthiş hayat hikayeleri yarın Posta gazetesinde.
Erkek olan kadınların bana anlattıklarını okuyunca küçük dilinizi yutacaksınız.
Posta, Türkiye'nin en çok satan ve okunan gazetesi.
Kahvaltı hazırladığı o günü hiç unutamam. Çok tatlıydı. Fakat sonra...
Şimdilik ciddi bir sorun yok. Ama gerekli önlemi almazsak diş eti problemleriyle karşılaşabiliriz.
Dişlerinizi İpana yedi komple ağız bakımıyla fırçalamak, sağlıksız diş ve diş etlerinin yedi işaretini geliştirmeye, diş eti problemlerinin ana nedeninde dört kata kadar azalma sağlamaya yardımcı olur.
Şimdi kendime daha çok güveniyorum.
Çünkü hayat sağlıklı bir gülümsemeyle çok daha güzel.
Ne o? Yağmur mu yağacak?
Hava kapalı görünüyor.
Şimdi anladım. Gri olan perdelerinmiş.
Kaliteli deterjan kullanıyorum ama...
Daha etkili bir yola ne dersin? İşte Kosla Vanish tül parlatıcı. Makinenin yumuşatıcı gözüne ekle. Kosla perdeleri kar beyaz yapar. Bembeyaz oldu. Üstelik kirlenmeyi geciktirir. Aylar geçse de bembeyaz.
Sanki kolalı gibi. Evimde şimdi güneş açtı.
Kosla Vanish pembesine güvenin, lekeleri unutun.
Anne babalar, Milliyet daha zeki ve akıllı nesiller için okul öncesi eğitim seferberliğine katkıda bulunuyor. Her eve İngilizce konuşan eğitim seti geliyor. Harfler, benzerlikler, renkleri ve nesneleri ayırt etme, karşıtlar, yönler, şekiller. Okul öncesi çocuklarımızın zeka gelişimine eşsiz katkı sağlayan soru cevaplı ve interaktif tam yirmi dört farklı konu. Toplam dört yüz seksen soru. Dünyanın onayladığı İngilizce konuşan eğitim seti Milliyet'le birlikte sadece otuz dokuz kupona. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Dünyanın yeni bir ritmi var. Oral-B Pulsar. Daha önce hiç tanışmadığınız bir diş fırçası. Mikro titreşimli kıllar hem dişlerinize hem de diş aralarına etki ederek üstün bir temizlik sağlar. Oral-B Pulsar.
Fiat'tan büyük Aralık kampanyası. Fiat otomobillerde sekiz bin Y T L'ye varan avantajlar ve iki yerine tam beş yıl garanti sizi bekliyor. Bu büyük fırsatı kaçırmayın. Yeni yılı yeni fiyatınızla kutlayın. Fiat.
Keşke hayatta her şey biz kadınların hayal ettiği gibi olsa. İşte yeni şokola. İçi fındık kreması, dışı çikolata kaplı rulo gofret.
Sağınızda on beş Temmuz otuz bir Aralık tarihleri arasında biriktirdiğiniz Maxi puanlarla uçak biletlerini üçte bir fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solumuzdaysa anlaşmalı havayollarından Maksimum Kart'a beş taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
Bir adet Nokia cep telefonu bulunmuştur. Tekrar ediyorum. Bir adet Nokia altmış beş çift sıfır Klasik.
Yeni Nokia altmış beş sıfır Klasik. Dokunun, daha fazlasını hissedeceksiniz. Daima Nokia.
T T Net'ten eski yeni tüm abonelerine limitli paketlerde ekstra iki gigabayt hediye. İnternetin keyfini doya doya çıkarın diye. T T Net, Türkiye'nin interneti.
Sevdiğin bir programı izliyorsan şimdi tam zamanı.